Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi ismi subhanahu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Önemli bir konuya geçiyoruz. Buraya bak kardeşim. En sonunda okudu. Tedahrece mulhak olan kaç bab okudu?
5.
5 bab okudu. Tedahrece mulhak olan 5 bab ne demektir? Bunlar aslen kaç harflidir?
3 harflidir.
3 harflidir. Üzerine kaç harf eklenmiş?
2 harf eklenir.
2 harf eklenmiş. Özellikle harflerden bir tanesi başta zait olan ta, ikinci harf yerine göre değişiyor ve 5 harf üzerinde olup okunuşta kim gibi oluyor?
Ta'dır. T'dir.
Tedahrece gibi oluyor. Tedahrece bu şekilde mulhak olan bablar, benzetilen bablar kaç tanedir? 5 tanedir.
Tanedir.
Tamam? Bunu anladım inşallah. Bir önceki dersimiz buydu. Bitti. O 5 bab ne yaptı? Bitti. Şimdi benzetilme aslen o ta'dan başkasıyla oluyor. Benzetilme hakikatta, gerçekte o benzetilme kimle oluyordur? O ta'nın başkasıyla ne yapıyordur? Oluyordur.
Tedahrece
Oğlum tedahrece benzetilme aslen gerçekte kimle oluyor? Ta'nın başkasıyla oluyordur.
dışında bir şeydir.
Oldu mu?
Başkasıyla bir şey.
Cümleme dikkat et. Gerçekte aslen. Yani değil ta ile olmuyor. Ta olmasıyla benzetilme
Olur. Ha, olmuyor.
olmuyor. Ta olmasa da benzetilme olmuyor. Ama ta'nın gelme amacı şey için değildir. Benzetilme için değildir.
Değildir.
Ama değildir ki benzetilme ta'sız da oluyor, öyle değil.
Değil.
Değildir.
Ta da çünkü benzetilebilmesi için şeyin de olması gerekiyor mu gerekmiyor mu? Ta'nın da olması gerekiyor mu? Gerekiyor. Olması gerekiyor.
Gerekiyor.
Ama ta'nın gelme amacı şey için değildir. Benzetilme için değildir.
Değil.
Ta bir mana eklemek için geliyor. Örneğin mutavaa manasını vermek için ne yapıyordur? Geliyordur. Benzetilme neyle oluyor? O ta'dan başkası olan o harfin fazlalığıyla oluyordur. Tamam mı kardeşim?
Neyse.
Ama ta'nın da benzetilmede bir etkisi, bir yönü var mı yok mu?
Var.
Var. Ama asıl amaç o değildir.
Değil.
Oldu. Onun için Allah razı olsun binanın sahibi demiş i'lem enne hakikatel ilhaki demiş. Dememiş i'lem ennel ilhakı ne yapmamış?
Dememiş.
Dememiş benzetilme düz dememiş. Demiş benzetilmenin gerçeği, benzetilmenin aslı. Yani benzetilmenin aslı gerçeği bununla oluyor. Yoksa T ile de oluyor mu olmuyor mu?
Oluyor.
Oluyor. Onun için o kadar ki adam dikkatlidir. Cümlede demiyor benzetilme ta'nın başkasıyla oluyor. Benzetilme ta'nın başkasıyla oluyor.
Ol diyemiyor.
Demiyor.
Benzetilmenin hakikati, benzetilmenin aslı, benzetilmenin gerçeği. Benzetilme neyi? Gerçeği ta'nın başkasıyla oluyor.
Gerçeği
Niye diyor gerçeği? Çünkü şeyle de oluyor.
Taladı oluyor.
Ta olmazsa olmaz ki örneğin.
tayda Zaten bana gelmez.
Ama ta oldu mu inşallah? Tamam.
Zaten
Şey için gelmemiş. Benzetilme.
İçin gelmemiş.
Gelmemiş.
O zaman orada gerçek benzetilme için kim gelmiştir? Gerçek yani. Gerçekten şey için gelen.
Onun başka, onun
O tanımı. Gerçekten şey için gelen. Türkçedeki o gerçekten şey için gelen, benzetilme için gelen kimdir? Ta'nın başkasıdır.
Gerçekten yani. Diğeri de oluyor mu olmuyor mu?
Oluyor.
Ama gerçekten gelen şeydir. Tanın başkasıdır. Örneğin adamın getirdiği örnek üzerinde konuşalım. Öyle demiş ki tecelbebe. Tecelbebe kime benzetilendir? Tedahreceye benzetilir. Benziyor mu benzemiyor mu?
Benziyor.
Buradaki tecelbebedeki ta bu tecelbebe tedahrece benzetilsin için gelmemiş. O kelime mutavaa manası gibi bir mana eklensin diye şey yapmıştır. Gelmiştir. Bu ta. Tamam kardeşim. Bu tecelbebe tedahrece benzetilmesi için gelen kimdir? O sondaki ba'dır.
Mesela.
Oldu mu inşallah? O sondaki ba. Bu ba, bu tekrarlanan ba, bu ikinci ba niçin getirilmiş? Niçin getirilmiştir? Bu kelime şeye ta niçin getirilmiştir? He? Benzetilme için mi getirilmiş? Mutavaa manası, mutavaa gibi bir mana eklemek için, kelime mutavaa gibi bir mana eklemek için şey yapılmıştır, gelmiştir. Yani mana eklemek için gelmiştir.
Evet.
Benzetilmek için?
Değil.
Değil. Ama sondaki bir
Benzetmek için gelmiştir.
He? Benzetilmek için gelmiştir. Tamam kardeşim.
Evet.
Şimdi bunu anladım inşallah. Şimdi bu T'de benzetilmede etkisi var mı yok mu?
Var.
Var. T'yi at benzemez ki. Değil mi? Benzetilme illa T'nin de bir payı var. T'ye at tecelbebe olan şeye benzemez. Tedahrece ne yapmaz? Benzemez. Onun için adam diyor ki ya gerçekten benzetme bayla oluyor. Gerçekten. Yani diğeriyle de oluyor ama gerçek benzetme bayla oluyor.
Açalım yani gerçek açalım.
Gerçek. Onun için böyle binanın sahibi o kadar güzel demiş. İ'lem ennel ilhaka dememiş. Yani benzetilme bayla oluyor ne yapmamış?
Dememiş.
Benzetilme bayla oluyor Demiş benzetilmenin gerçeği.
Dememiş.
Yani gerçek benzetilme şeyle oluyor.
Tanı başkası.
Ba, örneğin bu örnekte neyle oluyordur? Bayla oluyor. Gerçek benzetilme. Niye diyor gerçek benzetilme? Çünkü benzetilme şeyle de oluyor.
Tayla oluyor.
Tayla oluyor. Oldu mu? Ta'nın da etkisi Var.
var yani.
Ta olmasın. Ama gerçekten şey için gelen, benzetilme için gelen Ta.
Tanı başkası.
Bu ta benzetilmek için gelmemiş. Ama benzetilmenin de bir payı var mı yok mu?
Var.
Ama o benzetilme için gelmiş. T niçin gelmiştir?
Benzetilme için.
T ne için gelmiştir? T mutavaa manasını eklemek için gelmiştir. Tecelbebe'deki T o kelime bir mana eklemek için gelmiştir. Şey için getirilmemiştir. Benzetilme için
getirilmemiştir.
Belki buradaki tecelbebe tedahrece benzetilsin diye kim getirilmiştir? O tekrarlanan ba getirilmiştir. O getirilmiştir. Tamam kardeşim? O zaman gerçekten benzetilme kimle olmuştur?
Tan. Yani kim örnek bu örnekte?
Kastan başkası.
Bayla ne yapmıştır?
Baylamış.
Olmuştur. Tamam kardeşim. Ama ta'nın da benzetilmede bir etkisi var mı yok mu?
Var mesela.
Ağır benzetilme. Ama gerçekten o şey için gelmemiş.
Benzetilmek için gelmemiştir.
Evet,
Gelmemiş. Benzetilme onunla olmuş mu olmamış mı?
Olmuş.
olmuş.
Olmuş ama o onun için ne yapmamıştır? Gelmemiştir.
Gelmemiştir.
Tamam arkadaş.
Mesela.
Onun için adamlar çok uyanıktır. Bina sahibi dememiş i'lem ennel ilhake. Dememiş benzetilme ta'nın başkasıyla oluyor, ne yapmamış?
Dememiş.
Benzetilme ta'nın başkası demiş, benzetilmenin gerçeği. Gerçek benzetilme şeyin başkasıyla oluyor.
Tanrı başkasıyla.
Tanrı başkasıyla.
Ne diyor gerçek benzetilme tanımını? Çünkü biliyor ki şeyde de ta'nın da bir şeyi var.
Etkisi var.
Etkisi var.
Var.
Yani onun da bir benzetilmede bir etkisi var. Ama o gerçekten şey için gelmemiş. Gerçek benzetilme oldu mu inşallah? Kimle oluyor? Ta'nın başkasıyla oluyor.
Başkasıyla.
Adam tecelbebe örneği getirmiş. İkinci babı beraber söyleyelim. Tecelbebeden sonraki ikinci bab hangisidir? Oldu mu inşallah? Tecevrebe.
Mesela.
Oldu mu inşallah? Tecevrebe. Tecevrebe de tedahrece benziyor mu benzemiyor mu?
Benziyor.
Benziyor.
Benziyor. Tecevrebe, tecevrebe, tedahrece aynı benziyor değil mi? Bu T niçin gelmiştir? Bu kelime tedahrece benzetilsin için
Gelmiyor.
Gelmemiştir.
gelmemiş. Niçin? Bir mana. Mutava manası gibi bir mana eklemek için gelmiştir.
Tanrı manası.
Ama şey eklemek, bir mana, kelimeye bir mana yüklensin diye gelmiştir.
Ekle.
Tamam kadar. Burada gerçekten de tecevrebe şeye benzesin diye, tedahrece benzesin ki kim gelmiştir? Tecevrebe. O farfel aynfel arasındaki vav.
Vav.
Tamam. O zaman buradaki benzetilmenin gerçeğini, gerçek benzetilme kimle olmuştur?
Tanrı başkasına vavla yani.
Tanrı başkasıyla.
Niye ben diyorum daima diyorum ki benzetilme değil de gerçek benzetilme? Çünkü biliyorum şeyin de bir etkisi var.
Kendi bir etkisi var çünkü benzetme var.
Ama yani gerçek benzetilme onunla değil. Gerçek benzetilme şeyle olmuştur.
Tayla.
Bak adam çok uyanıktır ya.
Çok güzel konuşmuş.
Böyle dememiş. E'lem enne lil haka dememiş. Dememiş benzetilme bununla oluyor dememiş.
Benzetme.
Demiş gerçek benzetilme.
Gerçek benzetme.
Niye demiyor gerçek benzetilme?
Çünkü Tanrı'nın da bir etkisi var.
Tanrı'da etkisi var.
Bes.
Tanrı'na kadar şey olsa da etkisi olsa da şey için değildir. Benzetilme için. O zaman gerçek benzetilme burada neyle olmuştur?
Değildir.
Burada tecavürebede neyle olmuştur? Vav'la olmuştur.
Vavla olmuştur. Yani Tanrı'nın başkasıyla.
Ta niçin gelmiştir Seyda? O baba bir mana gelsin diye.
Manası.
Mutavaa gibi bir mana gelsin diye. Üçüncü babı bana söyleyin. Üçüncü bab hangisidir?
Şeytan.
Teşekkür.
Teşeyyütlan. Hadi lan bunu beraber yapalım. Niye hepsini ben yapıyorum? Çünkü adam sadece örnek olarak şeyi yapmış. Tecelbebeyi nedir?
Siz artık tersten gidiyor.
Yapmış. Evet, biz de diğerlerini yapalım. Teşeytane. Teşeytane.
İyi.
Teşeytane, teşeytane, teşeytane. Tedahrece benziyor mu?
Benziyor.
Benziyor size.
Dur. Burada benzetilmek için gelen ta değildir. Ta ne için?
Dışarı.
İşte lazimi, mutava neyse hangi o bab hangi
Manası.
Bir mana etkisi evet.
bir mana eklensin diye yani.
Evet.
Buradaki gerçekten de teşeytane, tedahrece benzetilsin diye o şey gelmiştir.
Ya.
Ya gelmiş. Fal nedir? Teşeytane, teşeytane. Kimle kim arasındadır? Teşeytane. Oldu mu? Şeytane.
Aynı fiil.
Falfel aynfel arasında. Oldu mu inşallah? Tamam kardeşim. Onu o gelmiştir.
Oldu mu?
Benzetme.
Heh. Değil mi?
Benzetme.
Seyda T olmazsa şey olmuyor ki.
Benzetme olmuyor bu sefer.
Benzetilme olmuyor. Ben de biliyorum T olmazsa benzetilme olmuyor. T'nin de bir benzetilmede şeyi var.
Etkisi var.
Etkisi var. Ben değil inkar değil mi?
Ediyor değil.
T olmasa bir benzesin. Bakın nerede benzeyecek örneğin?
Biz gerçek gidiyoruz.
Ha, ama T ben biliyorum ki şey için gelmemiş. Benzetilme için gelmemiş.
Gelmemiş.
T bir mana eklemek için gelmiştir. Oldu mu? Ama benzetilmede bir payı var mı yok mu?
Vardır.
Var.
Gerçekten sadece benzetilmek için gelen kimdir oradaki?
Ya.
Yadır.
Ya'dır. Gerçek benzetilme olsun diye. Ye! Sen niye geldin? Yok oğlum, T geldi bir mana eklemek için. T'nin tek gelişle şey olmuyordu.
Benzetme olmuyor.
Benzetilme olmuyordu. Dediler ki bu kelime şeye benzesin.
Tedahhace.
Tedahiyazi.
Baktım zaten T aslında T şey için gelmemişti. Benzetilme için.
Gelmemiştir.
Gelmemişti.
Gel, T geldi bir mana eklesin diye. Ya dediler bir harf daha yok mu? Onu da ekleyelim.
Benzetmesi için.
O konuşta şey gibi olsun.
Tedahiyazi.
Tedahhace olsun.
Ye dedi la bana ekleyin oğlum. Dedi ben ekleyin. Ye niçin geldi?
Ye benzetme olsun diye.
Benzetilme olsun diye. T niçin gelmişti? Benzetilme olsun diye mi?
Hayır, başka bir şey için başka.
T niçin gelmişti? O kelimeye bir mana eklesin diye geldi.
Manası diye.
Sonra Arap ne yaptı? Baktı. T bir mana için eklemiş. Lan dediler bir tane daha şey bulsak. Harf.
Bulsak.
Örneğin teşeyyüde. Böyle onu da eklesek okunuşta şey gibi olsun.
Tedahhace olsun.
Dediler iyi olur lan. Y'yi ekleyelim örneğin. Oldu mu? Dediler şey ekleyelim. Oldu mu şu an? Tamam. Y'yi ekle. Y'yi ne yaptılar?
Eklediler.
Ne o gibi oldu? Teşey, tedah.
Aracı gibi.
O zaman orada gerçek benzetilme olsun diye gelen kim oldu?
Yadır.
Ya oldu. T onun için gelmişti.
Hayır, başka bir mana
T bir mana eklemiş.
Mana eklemek için.
eklemek için.
Ben niye diyorum gerçekten ya? T'nin de bir şeyi var vallahi.
Bir payı var benzetme payı.
Bir T'ye at bakayım erkekse benzesin. Benzemez lan.
Benzemez.
Onun için adam çok tedbirlidir lan. Adam o kadar tedbirlidir ki demiyor i'lem ennel ilhaka,
Demiyor.
Demiyor.
yani benzetilme ta'nın başkasıyla oluyor demiyor.
Demiyor.
Benzetilmenin gerçeği, yani gerçekten şey için gelen
Benzetme için geldi.
Benzetişim yani.
ta'nın şeyidir.
Başkasıdır.
Başkası. Yani bizim bugünkü Türkçe'de hakikaten yani gerçekten şey için gelen
Benzetme için geldi.
Benzetme yani.
ta'nın başkasıdır. Gerçekten.
Gerçekten.
Anladın mı şu an? Yoksa T'nin de bir şeyi var.
Payı var.
Payı var.
Eyvallah.
Olmasa benzemiyor. Ama o şey için gelmemiş.
Benzetme için gelmiş.
Gelmemiş. Bir mana.
Gelmemiş.
Gerçekten benzetilme için gelen kimdir? O T'nin başkası olan oradaki y'dir.
O yerdir.
Evet. Dördüncü babı söyleyin bana. Terehveke.
Teravih.
Evet.
Hadi lan bunu siz söyleyin. Bütün hepsini söyleyelim çünkü adam şeyi tek söylemiş yani. Tecel Bey tek söylemiş.
Evet.
Terehveke. Terehveke. Tedahrece benziyor mu benzemiyor mu?
Benziyor size.
Bak bunu bileceksiniz. Oldu mu canım? Bunu böyle. Diyeceksiniz valla T Yani bu kelime bir şey eklensin diye.
Bir mana.
Bir mana eklensin diye gelmiş.
Yetkisi olsun buna.
Bir mutava gibi bir mana, lazimi mutava gibi bir mana eklensin diye gelmiş.
Mesela.
Sonra bakmışlar ki T bir mana eklenmesi için gelmiş ya.
Neyse.
Arap demiş ki lan T zaten şey için geldi.
Bir mana eklenmiş.
Mana.
Lan dedi bir harf yok mu lan? Namuslu bir harf yok mu? Onu da ekleyelim. O konuşta şey gibi olsun.
Tedahhece gibi.
Vav dedi lan beni ekleyin. Ayn fiil ile lam fiil arasında beni ekleyin. O namuslu harf benim. Oldu mu inşallah? Eklediler. Terehveke, terehveke. Aynı ne gibi oldu?
Tedahhace, tedahhace.
Teb'ece teb'ece.
Orada gerçekten benzetilmek için gelen kim oldu?
Ta başkası ya vav.
Vav oldu. T mi oldu?
Hayır.
Tamam.
Yani gerçekten yani bu sadece bu şey için gelen, iş için gelen kimdir?
Vav'dır.
Vav'dır.
Vav'dır. Şimdi biz diyemeyiz T'de, T ile de benzetilme olmuyor. T
Diyemeyiz.
Diyemeyiz.
olmasa benzetilme.
Benzeme olmaz.
Ama biz ne diyoruz? Gerçekten benzetilme için vav gelmiş. O T ne yapmamıştı? Gelmemişti.
Gelmemiştir.
T şey için gelmişti. Mutava için
Bir mana eklemiştir.
Eklemiştir.
gelmişti ama mutava manası için onunla da bir benzetilme oldu. Ama benzetilme için gelmemişti.
Gelmemiştir.
Gerçek benzetilme için gelen oradaki vav'dur.
Vav'dır.
Oldu mu? Onun için anladınız mı cümlenin başına niye e'lem enne lilhaka benzetilme tanın başkasıyla oluyor demiyor da diyor ki benzetilmenin neyi?
C.
Gerçeği. Benzetilme yani gerçekten şey için gelen benzetilme
İçin gelen.
Çünkü
tanın başkasıdır. Anladın mı inşallah derdi?
Mesela.
Tamam. Son babı da bana söyleyin lan. Oldu mu inşallah?
Tefa'le, teselka.
Teselka benziyor mu benzemiyor mu? Benziyor. Aslı itibariyle benziyor. Dün bahsettik. Teselka.
Tasarruf.
T için gelmiş?
T
Bir mana.
Bir mana.
benzetme için eklemek için.
Bir mutavaa lazimi o bab hangi mana içinse onun için gelmiş yani. Sonra ne olmuş? Bakmışlar ki la bir tane daha şey eklese de harf
Eylesine benzeyecek.
Eklesin benzeyecek.
benzeyecek. Ama T benzemek için gelmedi ha.
Mesela.
Manayı yüklemek için geldi. Lan dediler ki yok mu lan bir harf ekleyelim. Okunuşta şey gibi olsun.
Tedahhace gibi olsun.
Teb'ece.
Pişt. Ya dedi beni sona ekleyin lan. Baktım ki çok benzetmek dedi beni şey yapın.
Sona ekleyin.
Sona ekleyin. Benle benzetin lan, bir harfiniz eksiktir. Onu ben yapın. Y'yi sona zait ettik. Aynı şey gibi oldu. Tedah.
Benzeyecek gibi oldu.
Ece gibi oldu.
Orada yani gerçekten şey için gelen benzetilme
Ne için gelen
İçin gelen
kimdir?
ya'dır.
ya oldu.
Ya'dır. Ma T ile de benzetilme olmuyor mu?
Oluyor.
T Ya'dır. Ama o gerçekten benzetilme için gelmemiş.
Gelmemiştir.
Benzetilmede bir payı var.
Mesela.
Ama gerçekten şey için gelmemiş. Benzetilme için gelmemiş.
Gelmemiş.
Başka bir nedenle gelmiştir. Ondan inşallah. Ama etkisi var mı yok mu?
Var.
Vardır senin.
Var öyle. Tamam kardeşim. İnşallah.
Mesela.
Normal dünyada da öyledir. Yani şu amaçla gelinmez.
Şu amaçla ne yapılmaz?
Gelinmez.
Gelinmez. Başka bir amaçla ne yapılır?
Gelinir.
Gelinir. Ama onda o diğerlerine bir şey olur yani.
Etkisi
Bir etkisi olur yani.
vardır. Olur.
Dünyada da öyle çok olaylara giriyoruz. Yani böyle 9 tanesi o amaçla diyelim ki ne yapmış? Gelmiş.
Gelmiştir.
Bir tanesi başka bir amaçla gelmiş.
Gelmemiştir.
Sayı 10 olmuş. Onun da sayı 10 olurken ki bir etkisi vardır ama o olay için gelmemiş.
Vardır. O için değil.
Böyle dünyada da nice öyle olaylar var işte.
Nasıl bir şey için?
Buradaki T de vallahi benzetilme için gel mutlaka ama diyemeyiz benzetilme onunla da olmuyor.
Gelmemiş. Değil diyemeyiz.
Diyemeyiz olmuş. Gerçek benzetilme için gelmemiş olmuş. Mesela niye o vurgu yapıyorsun? Çünkü bizim büyük alimler İbn Hacib gibi, anladın mı inşallah? Mufassal'ın şerhinde, Mufassal İmam-ı Zemahşeri'nindir.
Zemahşeri.
İmam-ı Zemahşeri'nindir. Yani eskiden mufassal okutuluyordu. Nasıl ki şu an Mughni şu şu okutuluyorsa, oldu mu? Aziz Mughni. O zaman büyük alimlerin metni şeydi, mufassaldı.
Hala var mı senin?
Yani ha şu an var. Üzerinde de çok şerhler kalkıp var. Yani İbn-i Yaiş'in güzel bir şerhi var. Onu çok takip ediyorum. Ondan çok nakiller yapıyorum. Oldu mu inşallah? Mufassal vardı böyle İmam-ı Zemahşeri. Mufassalın üzerine de İbn-i Hacib İdah diye bir şerh yapmış. Ne diye?
İdah.
İdah diye bir şerh yapmış. İbn-i Hacib açıkça, hele kıvıra kıvıra değil, gizli mizli değil, açıkça sarraha.
Değil.
Açık yani gidip ibarede görürsün. Sarraha demek yani açık, böyle anlaşılıyor.
Değil.
Değil.
Bazen örneğin diyorsun ki onun kelamından şu şey yapılıyor.
Anlaşılır.
Yani dememiş, sarahaten ne yapmamış?
Evet.
Anla. Bu öyle değil. Bu açıkça ne yapmış?
Manası neyse odur.
Böyle aynı açık. Yani gidip ibarede görürsün. İbn-i Hacib Mufassal'ın şerhi olan idahta demiş ki kardeş sana bir kaide söyleyeyim. Sarfi bir kaide söyleyeyim. Benzetilme ilk harfle olmaz. Benzetilme ya ortada olur ya da sonda olur.
Evet.
Benzetilme şeyde olmaz. İlkte, başta olmaz.
Başta olmaz.
Başta gelen harfle şey olmaz.
Benzetme olmaz.
Benzetme olmaz.
Sarfi bir kaidedir. Hangi harfle?
Orta ile son.
Orta, teşeytane, terehveke, oldu mu?
Ortaya da
Son, tecelbebe, teselka. Bu sarfi bir kaide.
Mesela.
Kim söylemiş? Bunu küçük bir alim mi söylemiş?
Mesela.
Kim söylemiş?
İbn Hacib.
İbn-i Mufassal'ın şerhi olan idahta demiş. Ne demiş? Demiş ki sen bil, açıkça söylemiş. Böyle kelamından anlaşılıyor
Değil.
Çok kararlar. Oldu mu? Oldu. Bazen diyoruz fuhime min kelami. İnşallah üst kitaplardan okuyun. Yani kelamından böyle anlaşılıyor. Yani adam açıkça ne yapmamış?
Söylememiş.
Ha, anlaşılıyor örneğin. Biraz o öyle değil. Aynı adam sarraha. Açıkça söylemiş. Demiş sana sarfı bir kaide söyleyeyim. Oldu mu? Demiş ki benzetilme şeyde olmuyor. Başta olmuyor.
Olmuyor.
Belki nerede oluyor?
Ortaya sonunda.
Tecelbebedeki T başta değil midir?
Mesela.
Adam o kaide söylememiş. Benzetilme şeyde olmuyor.
Başta Başta olmuyor.
Demek ki o T şey için gelmemiş.
Benzetme için gelmemiş. Benzetme için gelmemiş.
Çünkü o kaideye göre ne kaidesi var? Benzetilme şeyde olmuyor.
Başta olmuyor.
Ortada ve sonda.
Orta. O zaman biz anlıyoruz ki oradaki T şey için gelmemiş.
Başka bir şey
Benzetme için gelmemiş.
Benzetilme gelmiş. Çünkü bir kaide koymuşlar. Benzetilme şeyde olmaz.
Başta olmaz.
Başta olur.
Başta olmaz.
Orta son harfte olur. Ortada olur, sonda olur. Seyda o T ne içindir? T benzetilmek için gelmemiş. Çünkü bir kaide koymuşlar. Benzetilme şeyde olmaz. Baş.
Da olmaz.
T ne için gelmiştir? O kelime bir mana, mutava, lazimi gibi bir mana yüklensin diye gelmiştir. Kim benzetme için gelmiş? O ortadaki harf, o sondaki harf gelmiştir.
Harfi
Mesela T'nin hiçbir payı yok mudur? Şeyi var.
var.
T'ye ad benzemez. Ama o şey için gelmemiş.
Benzetme için gelmemiş.
Anladın mı inşallah?
Mesela.
Hoş bir derstir inşallah anladın. Oldu mu? Tamam.
Mesela.
Evet. Nereden biz biliyoruz? O İbn-i Hacer gibi büyük bir alim bir kaide zaten söylemiş. Açık bir şey. Demiş ki benzetilme başta olmaz.
Başta olmaz.
Ya ortada olur.
Ya da sonunda.
Ya da sonunda.
Sen öne tecevvürebe ne yaptı mı geldi mi? O kaide aklına gelecekler. Bunlar diyorlar ki büyük alimler diyor ki benzetilme şeyde olmuyor.
Başta olmaz.
Başta olmaz.
Allah Allah. Demek ki desene bu T şey için gelmemiş lan.
Benzetme için gelmemiş.
Benzetme için gelmemiş.
Bir mana eklemek için gelmiş.
Mana eklemek için gelmemiş.
Orada demek ki kim benzetilmek için gelmiş?
Yok.
Tecevvürebe vav gelmiş.
Vav gelmiş.
Mesela.
Demek ki gerçekten benzetilmiş vav. Gerçekten. Niye diyorum gerçekten? Çünkü şeyin de bir etkisi var.
Tane de bir etkisi var.
Daha ilgisi vardır.
Zaten bunun şerhlerini mutala edersen diyor i'lem enne hakikatel ilhaki. Niye diyor enne hakikatel? Niye ennel ilhake ne yapmıyor?
Gerçek.
Demiyor.
Demiyor. Gerçek.
Çünkü diğer ki benzetilme ta'nın başkasıyla oluyor. T ile de oluyor. Ama şey desen benzetilmenin neyi?
Hakikati gerçeği
Hakikati gerçeği. Yani gerçekten benzetme bununla oluyor. Yani diğeriyle de oluyor ama gerçeği benzetme budur. O onun için gelmemiş ama onunla da bir oluyor ama gerçekten benzetmek için gelen ta değildir yani.
gelmem. Değildir. Ortaya sonunda.
Oldu mu? İnşallah anladınız.
Mesela.
Mesela.
Şimdi bunun manasını iyice dinleyin. Beraber sonra müzakere edin, dersinizi yapın. Oldu mu inşallah? Diğer okuduğumuz derslere biraz yapı olarak değişiktir. Tamam mı?
Mesela.
E'lem sen bil. Enne muhakkak. Hakikatel ilhaki. Benzetilmenin gerçeği. Niye gerçeği dediğini anladım inşallah.
Benzetme.
Mesela.
Çünkü tayla da oluyor ama gerçekten şey için gelmiyor.
Oluyor. Tarih için gelmemiş.
Gerçekten benzetme yani sadece şey için gelen, benzetilme için gelen vav'dır, ba'dır, y'dir örneğin.
Benzetme benzetme için gelen o yadır.
Oldu mu? Onun için o kelimeye ekledi.
Mesela.
Çünkü o da bilir ki şeyi tümen sıyıramaz. Tayı.
Tüm sıyamaz.
Çünkü onun da şeyde bir var oldu.
Etkisi var manasında.
Onun için en demeyeyim enne lil hakka keskin girme enne hakikatel yani benzetilmenin gerçeği.
Gerçeği.
Yani gerçekten şey için gelen.
Ben yani sadece şey için gelen.
Benzetilmenin
Benzetilme için gelen odur.
Benzetilme için gelen.
Oldu mu inşallah? Arkadaşlar. Eğer sen bil enne maka hakikaten lil hakki benzetilmenin gerçeği fi hazil mulhakati bu benzetilenlerde. Bu kimlerde?
Benzetilenlerden
Benzetilenlerden
Kaç tane benzetilen vardı?
5 tane.
5 tane.
Fi hazil mulhakati bu benzetilenlerde. Bu benzetilen de.
Lerde.
Fi de ekini verir. Den değil ha de. Fi hazil mulhakati bu benzetilenlerde. O da kaç taneydi?
5 tane.
İşte bu benzetilenlerde benzetilmenin şeyi gerçeği innama ancak huve o benzetilme, huve kim?
Çiğ. O benzetilme.
O benzetilme. O benzetilmenin gerçeği, o benzetilme, o benzetilme. Tamam kardeşim? Tamam.
Mesela.
İnnama ancak huve o benzetilme de ya da benzetilmenin gerçeği hangisine damir dönür önemli değil. Biziyadet gayri tay. Ta'nın başkasının fazlalığıyladır. Ta'nın başkasının fazlalığıyla.
Başkasının fazlalığı.
Orada tayı alacaksın diyeceksin sen değil. Gerçek benzetme senle, benzetilme senle bununla oluyor.
Olmuyor.
Gerçek benzetilme. Ha sen neden?
Oluyor.
Oluyor. Ama gerçeği bununla oluyor.
Ve
Sen başka bir mana için gelmişsin. O manayı vermekle gelirken de benzetilmeye bir etkin olmuş. Ama sen şey için gelmemişsin.
Benzetmek için geldi.
Gerçekten benzetilmek için gelen senin başkan olan o B'dir, T'dir, U, nedir? B'dir, V'dir, Y'dir neyse. Oldu mu? Tamam. İnnemâ ancak huve o benzetilme, o benzetilmenin gerçeği biziyadet gayri tay, ta'nın başkasının fazlalığıyladır. Örneğin şimdi örnek getirecek. Örneğin tecelbebe örnek getirecek. Tecelbebede benzetilme kimle olmuş? O ba'nın tekrarıyla olmuş. O ba'nın tayla.
tekrar olmamış.
Mesela örneğin el ilhaku benzetilme fi tecelbebe, tecelbebede benzetilme innama ancak huve o benzetilme bi tekraril ba'i. Neyin tekrarlanması?
Vav'ın tekrarı.
Ba'nın tekrarlanmasıdır. Ve ta'u ta ve ta'u
Ta.
Ta.
innama ancak dehalet ne yapmış? Girmiş.
Girmiş.
Li ma'nel mutavaati. Hangi manayı vermek için?
Mutava manası.
Mutava manasını vermek için girmiş. Kemaz ki dehalet ta mutava manasını vermek için girmiş. Kemaz ki dehalet ta mutava manasını vermek için girmiş.
Girmiş.
Fi tedahrece şeyde.
Tedahhüc.
Tedahrece'de. Nasıl ki tedahrecede ta şey anlamını vermek için girmişse
Mutava.
Mutava manası.
tecelbebede de ta yine şey anlamını vermek için gelmiştir.
Mutava.
Mutava manası.
Benzetilmek için değil.
Değil.
Olur mu? Niye? Niye? Nereden biz biliyoruz? Niye? Nereden biz biliyoruz? Niye? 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 Nereden biliyoruz? Çünkü büyük alim oldu mu? Büyük alimler demiş ki benzetilme şeyde olmaz.
Tanın başında, hiçbir zaman başta olmaz.
Başta olmaz. Ya ortada ya da sonda.
Sonunda.
Onların o yaptığı kaideden anlıyoruz ki demek ki ta benzetilmek için gelmemiş.
Gelmemiş.
Mutavaa manası vermek için gelmiş.
Mesela mutava gelmiş manaca da uysun diye bir şeye tedahhüce.
Ta mana eklemek için gelmiş.
Mana gelmez. Tedahhüce
Ta geldi. Örneğin diyelim ki tecelbebeden ta şey geldi.
mutava için geldi.
Bir mana eklemek için geldi.
Arap dediler ne oğlum bir harf yok mudur? Zaten ta ne için geldi?
Mutava için geldi.
Mutava için.
Lan dedi bir harf yok mudur? Onu da ekleyelim şey gibi olsun artık oğlum.
Tedahrece gibi olsun artık.
B sonra bir dedi ki benimden bir daha tekrarlayın. Bir harf ekleyin dediler. O demiş ha. O konuşta şey gibi olur.
Tedahrece gibi oluyor.
Ha B el kaldı dedi. Bana ekleyin benzeyelim oldu mu?
O konuşta.
T onun için gelmemiş. T şey eklemek için.
Mutava için.
Oldu mu?
Taşı.
Tamam.
Mesela.
لأن çünkü bak el-ilhaka benzetilme la yekunu olmaz fi evvel kelimeti. Kelimenin başında olmaz. Belki fi vasatiha kelimenin neresinde olur? Ortasında olur.
Ortasında.
Eve ahiriha ya da kelimenin neyinde olur? Sonunda olur. Tamam kardeşim. Alama o şeye göre ki, alama o şeye göre ki, evet burada ma göre.
Alama göre.
Alama o şeye göre ki sarraha İbn Hacib açık söylemiş. İbn Hacib ne yapmış?
Açık söylemiş.
Fi şerhil mufassali, mufassalın şerhinde ne yapmış?
Açık söylemiş.
Açık söylemiş. Yani anlaşılıyor gibi de değil ha. Şey söylemiş zaten. Açık söylemiş yani.
Açık söylemiş.
Aynı ibarede söylemiş yani böyle.
Mesela.
Onun kelamından böyle anlaşılıyor değil. Açık söylemiş.
Mesela.
Sarraha kim açık söylemiş? İbn Hacib fi şerhil mufassali nerede? Mufassalın şerhinde.
Şimdi.
İbn Hacib'in Mufassalın şerhi olan İdah kitabı var. Orada açık bir şekilde ne yapmıştır? Söylemiştir.
Mesela.
Tamam?
Mesela.
Yeter oraya kadar. İnşallah anladınız.
Bir hafta Bir hafta.
He? Yok. Oldu mu inşallah? Yani iki bab al ama bugün bunu tek yap. Oldu mu inşallah? Tamam? Yani bunun üzerine bir bab alacağına oldu mu inşallah? Hiç karışma.
Mesela yer yap dedim bugün iki bab, yarın da sonraki gün perşembe olduğu için.
Önemli değil. Yarın iki bab al. Oldu bugün alma. Bu temiz. Bunu teker teker manasını güzel yapman gerekiyor. Binanın normal standart mana yapısından şey yapmış, değişmiş. Ve binahu ve alametu değil. Yapısı değişmiş. Onun için teker teker güzel bir şekilde şey vermen gerekiyor.
Mesela.
Mana mefhumen rahattır. Mefhumen nedir? Bu beş bab kime benzetiliyordu? Tedahrece'ye benzetiliyordu.
Neye benzetiliyor?
Bugün Seyda bize ne öğretti? Dedi ki aslında aslında hakikat. Yani aslında benzetilmek için şey gelmemiş.
Ta baş şey gelmiş.
Ta gelmemiş. Ta mutava manayı aslen yani gerçekten oldu mu?
Adam manası eklemiş. Ama orada
Hakikatta benzetilmek için gelen kimdir? O ta'nın başkasıdır.
demiş.
Vav'dır, y'dir, son harflerdir. Ya, niye nereden biz biliyoruz?
Tanın etkisi var.
Çünkü büyük alimler özellikle İbn-i Hacib gibi birisi Mufassal'ın şerhinde ne demiş? Demiş ki benzetilme şeyde olmaz. Başta ya ortada olur.
Olmaz. Ya da sonunda olur.
Onun söylediği o kaideden anlıyoruz. Demek ki ta şey için gelmemiş. Benzetilme.
Time için gelmemiş.
Çünkü benzetilme şeyde olmuyor. Başta işte oradaki vav, ye onlar şey için gelmiştir.
Başta olmayacak.
Yeter için gelmiştir. De işte mutava manası gibi bir şey eklemek için gelmiştir. İşte de benzetilme onunla da olmuyor mu? Yani bir at benzetilme olmaz. Benzetilme onunla da oluyor. Ama aslen benzetilmek için şey yapmamış.
Gelmemiş.
Gelmemiş.
Onu zaten hakikate yani aslen benzetilmek için gelen o tanım başkasıdır.
Mesela.
Olayı işte oldu.
Mesela.
Yeter oraya kadar. Allah muvaffak eylesin.